Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Önemsiz Oyuncu'da bir öğretme videosuyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi C S G O'dayım. Ben Mert, yanımda da kim var?
Ben Batuhan.
Batuhan var. Ee, bugün sizlerle e, Batuhan'ın da bilmediği gibi teröristeyim bu arada.
Geldim.
Bunny nasıl yapılır? Hani Bunny nasıl yapılır? Onu göstereceğim. Mesela ben şu an mesela yapıyorum. Bunun adı Bunny'dir. Hızlı gitmedir bu. Bilmeyenler için söylüyorum. C S G O'da bazı Türk serverlarında ve bazı serverlarda olan bir özellik. Ee, bazıları tabi bunu kullananlar noob'tur, eğimi yoktur diyor. Ancak bence öyle değil. Ben bunu zevk için kullanıyorum. Normalde kullanmam tabi. Ee, bana Bunny e, abi dakika, e, işte bana Bunny e, dünyanın en iyi Bunny'cilerinden biri olan arkadaşım öldürdü.
Batuhan öğretti.
Yani Batuhan, sen daha bilmiyorsun oğlum Bunny yapmayı. Bugün Bunny yapma, aslında Bunny yapma gerçekten çok kolay.
<laughs>
Sadece birazcık e, mouse'uyla biraz hani aşırı neşir olmanız lazım. Çünkü olay mouse'da bitiyor gerçekten.
Oha doldu, inanamıyorum, doldu hemen.
Gördüğünüz gibi böyle Bunny böyle yapılır. Şimdi nasıl yapıldığını anlatacağım. Arkadaşlar başlamak için ilk önce W'ye basıyorsunuz böyle yürür gibi. Ve birden Space'e basılı tutuyorsunuz ve Bunny şeyi bırakıyorsunuz W'yu. Yani işaret işaret demişim. Baş parmağınız hiçbir şekilde Bunny yaparken Space'ten böyle kalkarsa bak durdunuz. Sonra yine zıplasanız bir kâr etmez. Baş
Kanka bu oyun simsiyah oldu ya.
Ben bu bilmiyorum artık, düzelir o.
İyi, tamam.
Arkadaşlar W ile asla bunny yapılmaz. Size bunu söyleyeyim. W'yu bırakacaksınız e, W şey için kullanacaksınız. Yani nereye gittiğini göstermek için hemen zıplıyorsunuz. Sonra sağ sol yapacaksınız. Mesela sağa gitmek için mesela şöyle bakın. Şöyle sağa gitmek için hafiften D'ye basılı tutuyorsunuz. Asla, bu arada tek bir şey söyleyeceğim. Asla e, baş parmağınız, büyük olan parmağınız hani Space'ten kalkmayacak. Onu bilin. Hani bunu bir daha söylemeyeceğim. Asla kalkmayacak bana yaparken. Unutmayın artık, ben onu tekrar etmeyeceğim. Kalkmayacak. Hep kalacak. Sağa doğru biraz hareket edebilmek için şimdi öldüm. Hemen anlatacağım onu da. Çünkü boş server bulamadık. Ee, gösterdiğim taktiği kullan taktiği kullanacaksınız. Hemen gidelim. Bakın.
Kanka benim bu simsiyah ya gözükmüyor.
Ya Batu bana ne abi, bana ne?
İyi tamam.
Bakın arkadaşlar şu anda e, sağa doğru gideceğiz yani. Allah'ın adam takip ediyor beni ya arkadaşlar. İşte boş serverda böyle, mesela ben base'de kalayım. Arkadaşlar mesela Space'e hani yön ver, illa başlamak için W'ye basmamız lazım. Bir kez basıp hemen W bırakıp e, zıplama tuşuna basacağız. Hafiften sağa gidebilmek için şöyle bakın. Şöyle. D'ye basılı, Space zaten söylemiyorum. D'ye basılı tutuyorsunuz birden ve hafiften böyle tak diye değil bakın. Mouse'unuzu tak diye değil. Böyle hafifçe sağa doğru çeviriyorsunuz.
Birden sola mı gitmez yani labirenttesiniz, sola gittiniz. Direkt D'yi bırakır bırakmaz A'ya basıyorsunuz, gördüğünüz gibi az önce yaptım. Ve yavaşça mouse'u sola doğru götürüyoruz. Hani A, D'ye bastıysanız yani sağa doğru, sağ tuşuna bastıysanız sağa doğru, A'ya bastığınız yani sol tuşa bastığınızda sola doğru götürmeniz yeterlidir. Gördüğünüz gibi bunny yaparak kurtuldum. Normalde orada kurtulmanın imkanı yoktu. Ufacık alanlarda da bunny yapabilirsiniz. Bunun için sadece işte mouse'un kontrolü önemli. Şu anda gördüğünüz gibi bunny yapıyorum. Biraz daha ayrıntılı anlatırsak, hani kısaca hangi, ne tarafa yön vermek istiyorsanız yani sağa götüreceksiniz, D'ye basılı tutacaksınız ve mouse'unuzu hafiften sağa götüreceksiniz. Yine diyorum, Space'ten asla eliniz kalkmayacak. Baş parmağınız orada kalacak. Hep basılı tutacaksınız. A yani sola doğru, yani A basarak gitme, yani A basarsanız da sola gidecek, A'ya basılı tutacaksınız. Ve bu geçişleri hızlı yapmanız lazım bunny yaparken. Yavaş yapsam mesela. Mesela böyle yavaş yapıyorum. Gördüğünüz gibi bunny yavaşladı. Onu hızlı yapmanız lazım. Mesela birden sağa gideceksen birden D'ye basmanız lazım. Onu ayarlamanız lazım.
Ya.
Batuhan orada delirdi. <laughs>
Hayır oğlum, simsiyah hiçbir şey gözükmüyor. Karanlık ya.
Gir, çık yeniden gir. Gördüğünüz gibi bunny böyle yapılıyor arkadaşlar.
Oyundan mı?
Hayır hayır, server'a çık yeniden gir. Bunny böyle yapılıyor. Biraz daha hızlı yapmam mesela ben normalde burada ortalığın içine ederim aslında jet gibi bunny yaparak. Ben size öğretici olduğu için şu anda yavaş yapıyorum. Daha hızlı yaparsam şöyle bunny. Ve yani gerçekten koordinasyon çok önemli. Elleriniz ve mouse'unuzun koordinasyonu çok önemli arkadaşlar. Unutmayın bunu. Çünkü D'ye bastığınız zaman D'ye gitmeniz lazım. A'ya bastığınız zaman hani sağa gideceksiniz. Onları hiç unutmayın. Mesela tekrar söylüyorum arkadaşlar. Şu anda mesela sağa gitmek için D'ye basılı tutuyoruz. Bu arada W'ye hiç basmıyoruz. W'ye sadece başlarken basıyoruz. Unutmayın bunu. Ee, başka ne kaldı bu acaba?
Hmm.
Mesela dar koridorlardaysanız bu sefer mouse hassasiyeti çok önemli arkadaşlar. Mesela dar bir yoldasınız şu anda veya düşmandan kaçacaksınız. Düşmandan kaçmaya mesela şuraya gitsem bakın. Normalde Allah. Ben paraşütsüz bunny yapmayı anlaşayım arkadaşlar. Çünkü yavaşlatıyor sizi. Paraşütlü serverlar da oluyor. Gördüğünüz gibi mesela şuradan ben buraya koşarak şu an koşuyorum. Gördüğünüz gibi atlayamadım. Ancak şimdi Allah. Şunu mesela, aa, az önce önümdeydin lan sen.
Kendi kendine kapanıyor bu simsiyah oluyor ekran. Bir kapatıp açıyorum ben.
Tamam. Ee, arkadaşlar size bir şey daha göstereceğim. Hemen.
Ha?
Ancak mesela az önce gördüğünüz gibi oradan oraya atlayamadık. Ancak mesela bunny yapıyoruz şu anda bakın. Bunny yapıyorum. Şu an mesela sağa doğru, bu arada sağa doğru yuvarlak çizebilmek için D'ye ve Space'e basılı tutup mouse'u uzaktan sağa götürmeniz lazım. Mesela birden sola geçtim, A'ya basılı tutuyorum şimdi. D yerine A'ya basıyorum ve mouse'u o tarafa götürüyorum. Yani ne tarafa döneceksek, mesela sola dönecekse A, A'ya basacağız. Mesela sol tarafa gideceğimiz için mouse'u da oraya çevireceğiz. Aslında çok kolay bunny yapmak. Ama hızlı yapmak aslında marifettir. Mesela gördüğünüz gibi ben normalde oraya atlayamayacaktım. Ama bakın şimdi yine atlayamadım. <laughs> Atlayamadım kanka.
Atladım. Atladım.
<laughs>
Allah.
Atlayamadım. <laughs> Yanlışlıkla oldu. Ve ilk failimi tamam. Tamam, atlayacağım şimdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi hızlanıyorum.
Yine atlayamadım.
Zaten mesela D'ye basıyorum ve Space'e basıyorum ve mouse'u sağa çevirince sağa doğru bunny yapmış oluyorum.
Oy.
Mesela birden sola geçtim, A'ya bastım ve mouse'u sola çevirdim. Mouse'u ve parmak hızımız önemli. Şimdi atladım. Gördüğünüz gibi direkt girdim. Silahımızı aldık. Orası gizli yerdir. Hemen baktık.
Oho haram.
Ee, başka mesela Surf iki, mesela C S G O'ya girdiniz diyelim ve Surf iki oynayacaksınız. Yani Türk serverında tek Surf iki buldunuz. Arkadaşlar e,
Helal size. Biz yarım saatte anca bulduk.
<laughs> ya arkadaşlar hani çoğu serverda bunny açık olmaz. Sadece daha çok Türk ve fan serverlar, fun yazarı fan hani. Fan serverlarında açık oluyor bunny. Unutmayın bunu. Türk ve fan serverlarına daha çok açık oluyor. Ve arkadaşlar e, pingin altta netgrep yazarak zaten netgrep bir yazınca pingim gözüküyor. Yabancı server'a girdiğiniz zaman biliyorsunuz ki pinginiz yüksek olduğu için ve
Oh be düzeldi. Yaktım seni Mert. <gasps> Burası ne lan?
ve bunny yapamıyorsunuz yabancı serverlar ping'de.
Oğlum burası ne?
Batu bir dur.
Biz buradan nasıl yukarı çıkacağız? Özür dilerim ya.
Bunny yapamıyorsunuz o zaman çünkü çok ping, yani ne kadar az ping olursa oynamanız da o kadar daha iyi olur. Öyle söyleyeyim. Batu bu değişik bir map. Ee, Batuhan ya Batu işte surf bu.
Değişikliği kucaklamış. Heh. <gasps> Düştüm.
İşte Batuhan böyle bir insandır.
Kanka ben ne yapmam lazım burada?
Batu sonra anlatırım sana. Şu anda videodayız zaten. <laughs> Biliyorum.
Şimdi D'ye basıp uçamıyorum ki.
Bak Batuhan'ı görüyoruz.
Heh, neyse.
Ee, en kısa zamanda Batuhan'a da öğreteceğim ve hepimiz bunny yapacağız. Arkadaşlar e, video ilerledikçe hani ben yine söylüyorum, Skype olsun, Facebook olsun, Twitter olsun, Skype olsun, her yerden ekleyebilirsiniz, bana ulaşabilirsiniz.
Peace. Gittim gittim gittim. Tamam gittim, sakin ol.
Sorunlarınızı da bilgisayarın e, şey bilgisayar diyorum ya, YouTube'un altındaki yorum kısmına yazın, biz size cevaplamaya çalışırız.
Hı.
Mesela geçen arkadaşımız bana bir soru sordu. Photoshop'ta hani Photoshop C S dörtte araç çubuğu kayboldu dedi. İlk abonemiz hani. Ben cevabını verdim. O da teşekkür etti zaten. Yani böyle sorunlarınız olduğu sürece bize yazın, biz sizin için araştırır, hemen cevabınızı veririz. Unutmayın. Beni Facebook'tan ekleyebilirsiniz. En çok Steam'den ekleyebilirsiniz. Yani özellikle Steam'den tavsiye ediyorum. Steam'den ekleyin, sorunuz olursa veya ben de işte P D iki olur, ondan sonra Garry's Mod olur, C S G O olur, oynamak isterseniz rekabetçi olsun.
Ha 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 adam aldım.
Her şeyi ekleyin, gireriz.
Hop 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 gittim.
Unutmayın, Mert Bal yazıyorsunuz.
<gasps>
Ve şu hani şurada mesela kuru kafa çıkıyor.
Kanka bunlar paraşüt nasıl açıyor ya? Allah.
E'ye basılı tutuyorsun. Ee, gördüğünüz gibi Batuhan böyle bir noob bir.
Daha önceden söyleseydi adam benim. Neyse.
<laughs> Şaka şaka oldu çünkü şey yanlış geliyor.
Sus sen.
Gördüğünüz gibi Mert Bal yazıyorsunuz. İzmir, İzmir, Türkiye. Burada biraz reklam vermişim, özür dilerim.
Açtım paraşütü.
Ve şöyle kuru kafa çıkıyor. on levelim. İşte Global Sankiel var.
Hani buradan bu ismi gördüğünüz zaman ekleyebilirsiniz. Bunny böyle yapılıyor arkadaşlar. Daha fazla mesela C S G O ben gördüğünüz şimdi bir şey göstereceğim size. C S G O'yu gördüğünüz gibi o bir dakika, C S G O'yu gördüğünüz gibi C S G O'yu gördüğünüz gibi bir bin dakika, bir saat yüz doksan altı saat oynamışım.
Hayır! Hayır! Hayır, hayır, sakın. Oha, sniper buldum.
Yani çoğu bilgiyi biliyorum aslında. Yani bilen yani bilen arkadaşlarım da var.
Yani yalan atmıyormuş.
Hani C S G O ile bir hata olur, problem olur. Hepsini yazın, ben C S G O ile problemlerinizi size çözerim. Olmadı arkadaşımla çözdürürüm size. Kısacası ya aslında bütün sorunlarınızı bize yazabilirsiniz.
Aynen benle.
Biz araştırır size cevabını veririz. Unutmayın, yine söylüyorum, Steam'den eklemeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza onu da o söyledi.
Abone olmayı unutmayınız öncelikle. Bunu da ben hatırlatayım.
Aynen. Onu da o söyledi. Ee, hepinize teşekkür ederiz. Ee, belki hani anlamadıysanız başka bir video ile ikinci videosunu da çekerim Bunny'nin. Mesela şu an Bunny yapıyorum mesela. Arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Ne diyeyim?
Sen kalın.